Arkadaşlar bugün sizlerle bebek arabası yapımı yapacağız. Malzemelerimiz: bir tane böyle içinden boncuk çıkan bir kap ve onun arkadaşlar böyle kapak kısmını kestim ben böyle. Şimdi bir tane de pipet. Arkadaşlar bu pipetin şöyle bir şu kadarını kesiyorum. Buradan iz yaptım. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Sonra bu pipeti ortadan ikiye kesiyorum. Tamam oldu. Ve şimdi bu pipet arkadaşlar bakın. Böyle. Bunu şimdi sıcak silikonla önce şöyle şuraya yapıştıracağız arkadaşlar. Bu bebek arabasını. Bu şekilde. Bunun şurasına silikon sürüp yapıştıracağım arkadaşlar şimdi. Böyle. Evet. Bunu arkadaşlar böyle bir beş dakika falan tutacağım. Evet arkadaşlar, benim yaptığım bu şey kurudu. Bir dakikada kurudu. Böyle. Bunu şimdi kenara alıyorum. Şimdi böyle iki tane şurada böyle bir şey olan toka seçtim. Ve o e, boncuklarını tokalardan alıyorum. Böyle. Ben alıyorum. Böyle aldım. Diğerini de hemen şey yapalım. Evet arkadaşlar, bunu da kestim. Şimdi bize lazım olan arkadaşlar tel. Arkadaşlar şimdi biz bu teli böyle bunun içinden geçireceğiz. Dönüyor mu diye bakacağım. Ve dönüyor. Evet, bunu ortadan iki arkadaşlar bölüyorum. Evet, bu şekilde. Birisini buradan geçirip arkadaşlar böyle Bunun arkadaşlar böyle süs olarak koyacağım arkadaşlar bunu böyle. Öne. Şöyle yani. Şuraya. Yapamadım ki. Ön... Arkadaşlar önce şurayı ben silikonla yapıştırıp geleceğim. Şu ucunu arkadaşlar silikonla yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Ben bu şekilde ucunu yapıştırdım. Şimdi bunu böyle şuraya yapıştırıyorum. Şöyle. Hemen yapıştıralım. Şöyle. Çok, çok minik arkadaşlar sürüyorum. Çünkü plastiği şey eritiyor arkadaşlar. Sıcak silikon, o yüzden çok az sürüyorum. Ve bu şekilde yapıştırdım. Bir tane arkadaşlar küçük bir bebek miniş aldım. İçine koydum. Şimdi ama burada tutacakları yok. Annesi böyle mi götürecek? Tabii ki de hayır. Buradan bir tane bakın pipet kesmiştim. Bundan minik bir daha kesiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu böyle buraya dik bir şekilde yapıştıracağım. Bunlar eşit boyda. Bu şekilde. Ve burası da arkadaşlar bitti. Bu kurumuş. Bu da arkadaşlar böyle oynuyor bu boncukta. Arkadaşlar niye ben bundan iki tane kestim? Çünkü o da bir tane sonraki eşyamızda yer alacak boncukta. Şimdi arkadaşlar bu pipeti buraya böyle yan şekilde yapıştıracağım. Kapatalım. Şimdi bu pipete, yani pipetin yani yapıştır, pipetin yapıştıracağımız yere bunu sürüyorum. Bakın. Gösteremedim bir dakika. Şuraya geçeyim.
Evet, şurada. Şimdi arkadaşlar küçük bir tane bebek miniş aldım. Bakın bu şekilde içine koyuyorum bebek minişi. Hadi kızım gel parka gidelim. Tamam anne. Evet, bu şekilde oynayabilirsiniz. Bu bizim birinci eşyamızda. Kulaklık. Bunu da takalım hemen. Evet. Şimdi arkadaşlar bir tane balon lazım bize. Böyle. Normal bir kesilmiş balon da olur arkadaşlar. Ama herhangi bir, bir balon lazım bize, o kesin. <laughs> Herhangi bir, bir balon arkadaşlar. Alıyoruz ve durun bir dakika. Ve onu arkadaşlar ucundan bu şekilde kesiyoruz. Evet, yaptım. Şöyle büyükçe bir parça kestim arkadaşlar. Sonra bunu bir iki üç parmağıma geçiyor arkadaşlar bu benim. Böyle hatta dört. Şimdi bunu böyle kıvırıyoruz arkadaşlar bu balonumuzu. Ya da siz kıvırmadan normal de şöyle, ben takamadım tabii. Minişimize takabiliriz saç bandı olarak. Bunun üstüne arkadaşlar ben şu toka şeyini yapıştıracağım. Evet. Şimdi yapıştıralım. Ve arkadaşlar sonuncu miniş eşyamıza geçiyoruz. Evet, bunun için de malzemelerimiz arkada gözükmeyen bir sakız kağıdı ve kahverengi eva. Arkası yapışkanlı olabilir. Bir tane de arkadaşlar herhangi bir karton. Kartonda arkadaşlar bunu seçtim. Şimdi arkadaşlar biz bu buradan böyle bir yani bir parça kesiyoruz. İstediğiniz boyutta olabilir.
Evet. Böyle. Şimdi arkadaşlar bunu böyle bu kartonumuza yapıştıracağız. Ben karalı kısmına yapıştırıyorum arkadaşlar. Çünkü sonra o kısmı da zaten kaplayacağımız için. Evet. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bunun arkadaşlar arkasına aynı şeklinden arkasına da şey yani şeklini çiziyoruz. Ve arkadaşlar bu şekli kesip arkasına yapıştırıyoruz.